Sevgili aday öğrenciler ve çok kıymetli velilerimiz, artık gelenekselleşen üniversite tercih ve tanıtım günleri yayınlarımıza bugün Antalya Belek Üniversitesi mutfağından başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Çünkü bugün yanımda Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Sezer Yersüren ve Aşçılık Programı Öğretim Görevlisi Salim Okan Gündoğdu hocamız var. Ve bugün mutfağımızda yemek yapacağız. Peki ne yapıyoruz Sayın Hocam?
Bugün somon biftek yapacağız. Yanına karnabahar püremiz var. Yanına da karışık sebzelerden bir sote yapacağız.
Harika, çok heyecanlıyız. Bir yandan yemeğimizi yapmaya başlarken bir yandan da aşçılık programı ve gastronomi ve mutfak sanatları bölümü hakkında Sezer hocamızdan bilgi alıyor olacağız. Hocam hemen bölümler hakkında kısaca bilgi alarak başlayabilir miyiz?
Tabii ki. Şöyle gastronomi mutfak sanatları bölümü ve aşçılık programı alan için gerekli pratik ve teorik bilgiyle donanmış bireyleri yetiştirmek amacını gütmekte. Bu noktada teorik ve pratik derslerimiz söz konusu. Menü planlama, gastronomi yiyecek tarihi gibi teorik dersler yer alırken Türk mutfağı ve dünya mutfakları gibi de uygulamalı derslerimiz mevcut. Aynı zamanda İngilizce de biz önem veriyoruz. Bu noktada mesleki İngilizce ve yine İngilizce 1, 2, 3, 4 şeklinde de derslerimiz mevcut. Amacımız burada sektörün ihtiyaç duyduğu yabancı dil seviyesine ulaşmaları ve hakim bir şekilde sektöre atılmaları. Evet, aynı zamanda stajımız da mevcut. Buradaki amacımız öğrencimizi iş yerlerindeki mezun olduktan sonraki döneme hazırlayabilmek. Aynı zamanda bu staj sadece beceri ve bilgilerinin artımı noktasının dışında network alanı da geliştirebiliyor. Hem de kurumda verdiğimiz teorik ve pratik derslerinde sentezini yapabiliyorlar.
Tamam, çok güzel, çok teşekkür ederiz hocam. Ben bir yandan Okan hocamızı da merakla izliyorum.
Rica ederim.
Şu an ne yapıyoruz hocam?
Orta kemiğini aldık. Hasır yiyeceklere uygun bir iple bağlıyoruz ki açılmasın diye. Somon biftekteki mantık bu. Dışını ve iki tarafını kızartacağız. Daha sonra fırına atacağız. Yani tamamen biftek pişirir gibi bir somon pişireceğiz. O yüzden şu an açılmasın diye bağlıyorum.
Çok güzel. Peki bu pişirme yöntemi çok anlamıyorum ama balığın kurumasını sağlamıyor değil mi yani ona?
Yok, yok kesinlikle. Normalde hani balık mühürlenmez derler ama biz de tam tersi yine biftek mantığıyla gittiğimiz için için dışını mühürleyeceğiz.
Evet.
Daha sonra fırına atacağız. Yani içindeki o sıvı kurumaması için fırına atacağız.
Suyu içinde kalmış olacak.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz. Sezer Hocam, size dönmek istiyorum.
Tabii.
Peki öğrencilerimizin yıl içerisinde, yani aslında hem gastronomi öğrencilerimizin 4 senelik süreçte hem de aşçılık programı öğrencilerimizin 2 senelik süreçte çok aktif ve yoğun çalıştıklarını biliyoruz. Bunun dışında bir turizm cenneti olduğunu da biliyoruz bu lokasyonun. Bunun bölüme katkıları ve aynı zamanda öğrencilerimizin okudukları süre boyunca yaptıkları etkinlikler, yarışmalar, bunlar hakkında da bilgi alabilir miyim sizden?
Tabii ki.
Biz dediğiniz gibi çok aktif ve dinamik bir bölümümüz. Çok fazla etkinlik faaliyette bulunuyoruz. Workshoplarımız oluyor, seminerlerimiz oluyor. Yine ulusal ve uluslararası yemek yarışmalarına katılıyoruz ki biz bunu çok önemsiyoruz aynı zamanda. Katıldığımız bu yarışmalarda 22 altın, 7 gümüş, 6 bronz ve 4 kupayla geri döndük.
Çok iddialı.
Çok büyük başarılar elde etti öğrencilerimiz. Aynı zamanda bu başarılar onların kariyer için de çok önemli. Buna ek olarak da edindikleri bilgi ve becerilerle uluslararası platformda da bunları sentezleyebiliyorlar. Farklı şeflerden, farklı yarışmacılardan farklı deneyimler kazanabiliyor. Bu nedenle de biz bunları önemsiyoruz. Aynı zamanda Antalya bölgesi için konuşacak olursak bildiğiniz üzere Antalya turistik bir yer ve çok sayıda yiyecek içecek işletmesinin ve çok sayıda da otelin olduğu bir yer.
Evet. Hı hı.
Bildiğiniz üzere Antalya bölgesinde bulunuyor okulumuz. Antalya'mızda çok sayıda yiyecek içecek işletmesinin ve otelin bulunduğu bir yer. Bu noktada çok fazla sayıda otel olduğu için de bizim bu otellerle sıkı bir ilişkimiz söz konusu. Birçok noktada işbirliği sağlıyoruz. Protokoller imzalıyoruz. Tabii bu durum öğrencilerin büyük bir kazanıma dönüştürmesini de sağlıyor. Çünkü bu ilişkiler daha sonra hem stajda hem mezun olduktan sonra da daha kolay iş bulabilmelerini, daha farklı statüler, daha farklı profillerle iş bulabilmelerini sağlayabiliyor. Bu şekilde ifade etmek mümkün.
Aslında bir bakıma iş garantili bölümler diyebiliriz değil mi? İki bölüm için.
Kesinlikle.
Bulunduğumuz lokasyon itibariyle.
Kesinlikle. Çünkü sadece tabii bu lokasyon evet çok önemli ama aslında kurumumuzun da kurduğu ilişkiler çok önemli.
Evet.
Dolayısıyla bu ilişki hem lokasyonu kurumun kurduğu bu ilişki bütünüyle de biz bu potansiyeli ve opsiyonu yaratabiliyoruz.
Çok güzel. Bir de bölümlerin aslında hem program hem bölüm üzerine konuşuyorum, aşçılık ve gastronomi. Kariyer günleri yaptığını biliyorum değil mi?
Evet, doğrudur.
Meslekten önemli insanları çağırıp burada öğrencilerimizle birlikte bir araya gelmelerini sağlıyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu konuda çalışmalarınız devam edecek mi?
Kesinlikle devam edecek çünkü sektörün önemli insanların akademik katkılarının çok büyük olduğunu ve değerli olduğunu düşünüyoruz. Çok fazla sayıda etkinlik ve workshop ve seminer yaptık. Bunları yapmaya devam edeceğiz. Yine otellerden aynı zamanda şeflerimizi de biz misafir ediyoruz.
Hı hı.
Farklı workshoplarda, yine farklı derslerde, farklı pozisyonlarda yer alarak öğrencilerimizin deneyimlerine, bilgilerine, becerilerine katkı sağlıyorlar. Yolumuza bu şekilde devam etme, hatta artırarak devam etmeyi de düşünüyoruz.
Harika. Bu arada arkadan inanılmaz güzel kokular geliyor.
Değil mi?
Ay, inanılmaz güzel kokular.
<laughs> Evet.
Yani hep söylerler keşke şu kameralar kokuyu da karşı tarafa iletebilse. Ben şimdi anlıyorum.
Evet.
Çok çok güzel. Nasıl gidiyoruz şu an Okan Hocam, ne yapıyoruz?
Şu an dışarı iki tarafında mühürlüyoruz. Biberiye, zeytinyağı ve tereyağı ile beraber.
Muhteşem. Elinize sağlık. Evet, güzel kokular eşliğinde devam ediyoruz. Ben hemen aday öğrencilerimize aslında şunu da belirtmek istiyorum. Size de sormak istiyorum. Neden gastronomi ve aşçılığı beraber çekim yapıyoruz? Bu sorunun cevabı aslında daha çok sizlerde hocam.
Şöyle ki biz okulumuzda hem gastronomi hem aşçılık birlikte hareket ediyor. Bence ayrılmaz bir bütün Bütünlük içerisinde olmalı ki biz bunu koordine bir şekilde yapabiliyoruz. Çok büyük bir ekip ruhumuz var. Dolayısıyla burada herhangi bir sorun olmuyor. Çünkü hem teorik hem uygulamalı derslerimiz birlikte işleniyor. Bu anlamda da aslında bugünkü birlikte içerisinde olmamızın sebebi de bu diyebiliriz.
Çok güzel, çok çok güzel. Aslında aşçılık bir ön lisans programı, gastronomi ve mutfak sanatları bir lisans programı.
Tabii ki.
2 senelik ve 4 senelik ama burada tüm işleyişi birlikte yürütüyorsunuz.
Doğru. Yürütüyoruz. Kesinlikle.
Harika. Ben şimdi bu ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi fırına gidiyoruz.
Fırına gidiyoruz. Tamam. Şu an fırına gidiyorsak o zaman hemen sorularım bitmiyor tabii ki.
Tabii.
Sorularıma devam ediyorum. Peki hocam şöyle bir soru sormak istiyorum size. 2 senelik aşçılık programı mezuniyetinin ardından dikey geçiş sınavıyla hangi bölümlere geçiş yapabiliyoruz? Ve bir de gastronomi bölümü artı aşçılık programı mezuniyetinin akabinde istihdam olanaklarımız nelerdir? Nerelerde iş bulma şansımız var?
Şöyle diyelim, evet, aşçılık mezunlarımız sınavlara girerek gastronomi bölümüne geçiş yapabiliyorlar ve daha sonra isterlerse akademik kariyer de yapabilirler.
Hı hı.
İstihdam noktasında aslında yeme içmenin olduğu her yerde aşçılık mezunu da gastronomi mezunu da çalışabilir. Ama örneklendirecek olursak kruz gemilerinde, uçaklarda, birinci sınıf restoranlarda, otellerde ve daha birçok catering işletmelerinde çalışabiliyorlar. Aynı zamanda kendi yerlerini açabilirler. Daha butik, spesifik işletmeler, restoranlar açabilirler. Yeme içmenin olduğu her yerde çalışmakla birlikte önü çok açık. Her iki bölümün önü çok açık.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde ifade etmek mümkün sanırım.
Aslında hep derler yeme içme sektörü hiçbir zaman ölmez diye.
Kesinlikle.
İnsanın gıdaya ihtiyaç duyduğu her yerde iş potansiyeli olan iki bölümden bahsediyoruz şu anda burada, değil mi? Harika. Peki bizim somonumuz hocam ne kadar fırında kalacak?
10 dakika kadar fırında kalacak. Şu anda da ben bu sebzeleri direkt soteleyeceğim. Çok az tereyağında. Karnabaharımı ısıtacağım. Sonra tabaklamaya başlayacağız.
O zaman şöyle yapalım. Biz somonumuz fırında pişerken şöyle bir ortalığı toparlayalım. Tabaklamamızı ufak ufak başlayalım. Daha sonra sevgili öğrencilerimiz ve kıymetli veliler sizlerle tekrar görüşüyor olalım. Tekrardan herkese merhabalar. Bizim somonlarımız fırından çıktı. Şu an Okan hocamızla birlikte geliyorlar. Ve şimdi tabaklama işlemine geçiyoruz.
Evet.
Evet hocam. Artık söz sizde. <laughs>
Tabaklamada ilk önce karnabahar püremizi alacağız. Bunu bilerek blenderdan geçirmedik. Sadece çok az ezdik. Biraz karnabahar ağzımıza gelsin istiyoruz.
Hocam bu yemeği herhangi bir mutfakla kategorize edersek hangi mutfağa girer ya da edebilir miyiz?
Ya büyük ihtimalle edemeyiz. Direkt hani balık yemekleri diye geçirebiliriz kısaca. Hani herhangi bir ülke mutfağına değinemeyiz.
Hı hı.
Karnabaharın üzerine somonu bıraktım. Yanına da
Çok lezzetli gözükmüyor mu?
Kesinlikle. <laughs> Kokusu zaten şu an. <laughs>
İnanılmaz.
Kabaklarımı, baby kabak, baby havuç ve baby patateslerimi bol tereyağında sotelediğim garnitürümü koydum.
Ve tabağımız hazır.
Tabağımız hazır.
Evet, bilmiyorum. Keşke kokular geliyor olsaydı size. Çok isterdim gerçekten ama inanılmaz güzel bir tabak duruyor önümde. Ellerinize sağlık hocam. Bu kadar kısa sürede bu kadar efektif ve lezzetli bir tabak çıkardınız bize. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sayın hocam, size de verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyoruz efendim.
Biz muhtemelen birazdan bu balıkları yemeye geçeceğiz ama bunun <laughs> öncesinde sizlerden aday öğrencilerimiz için birkaç cümle almak isterim. Hocam önce sizinle başlayalım.
Öğrencilerimizi bekliyoruz aşçılığımıza. Bu derslerimiz eğlenceli geçiyor, öğretici geçiyor. Özellikle çok fazla mutfak dersleri olacak geldiklerinde. Direkt sektöre hazır halde çıkacaklar mezun olduklarında. Yeni öğrencileri bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Hemen hocam sizin de aday öğrencilerimize bir söyleyeceğiniz varsa son sözünüzü alalım.
Yemek yapmayı seviyorsanız, bu işe gönül verdiyseniz alanında uzman akademisyenlerle sizleri Belek Üniversitesi'ne bekliyoruz.
Bugün benim de yapmış olduğum en eğlenceli çekimlerden birini yaptık. Üniversitemizin mutfağında sevgili hocalarımızla birlikte çok güzel bir somon biftek yaptık. Aynı zamanda gastronomi ve mutfak sanatları bölümü ve aşçılık programı hakkında çok kıymetli bilgiler edindik. Ben ikinize de çok teşekkür ediyorum sayın hocalarım tekrardan.
Rica ederiz.
Bir sonraki yayında ve programda görüşmek üzere. Biz balıklarımızı yiyoruz.